Herkese selamlar arkadaşlar. Bugünkü videoda mini basketbol oynuyoruz. Mini futbol vardı, mini voleybol vardı. Bu sefer ise mini basketbol oynayacağız. Sizce en iyi, en sevdiğiniz ne spor ne sizce sizinki? Yorumlara yazın. Hadi bakalım başlayacağız şimdi. Takımım işte arkadaşlar, böyle bir takım güzel mi sizce? Yorumlara yazın. Bakalım bir. Hmm. Bir bakalım şuraya. Dükkan. Ücretsiz şeyler de var. Onları da alalım. doksan iki altın ne ya? O bak şunu para verebilirim. Hangisine para veririm? Bence en ucuzuna veririm. Para biriktireceğim. Sonradan onu da alacağım. Neredeymiş? O V G yükseltirsek. Oy otuz alıyor ve buraya ekledi. O da çıktı. P T altı'da eklememiz lazım. P T altı. Bakın eğer bunu da yükseltirsek aa yirmi dört oldu. Bunu da aynı. Neyse biz bunu da değiştirelim. Oyna diyoruz. Turnuvalar mı? Giriş bedeli beş yüz. Biz o turnuvayı kazandık. Global Arena'ya gidiyoruz. Arkadaşlar hadi bakalım. O geldi takımımız. Oy stada bakın arkadaşlar. Çok iyi. Bakalım bir. O yeneriz ya arkadaşlar. Bunlar çerez. Aha. Hop attım. Bak. Verdim. At onu. Ah. Ve son anda. Direkten kaçırdık. Şimdi. Hoy, sonunda sonunda iyi. Oha. Aldık da attık yanlışlıkla. Aldım. Verdi verdi. Oy, üçlük. Çok iyiyiz. Olmaz alamadık. Alamadık. Kim alacak onu? Haydi. Haydi güzel gidiyoruz. Atabilir miyiz? Atamadık. Şimdi atamadık. Oy attık. beş sıfır. on saniye sonra ne bitecek de? Alın alın alın, basın basın basın. İki sayı yedik. Hadi bay. Hop şöyle. Verdim. Verdim. Attım. Ah. Son anda. Hayır hayır. Aldım topu. Verdim. Attım onu. Yay. kırk şansla atabildik. Koşun.
Olmaz. Alamadık. Verdim şuradan. Atabilir miyim? Uy arkadaşlar. Nasıl şut girdi? Hop. Atamadık. Ohlo yay. Attık. Ne zaman gitgide azaldı. O faul. Omar yaptı faulünü. Hop. Alabilir miyiz? Hayır. Hayır. Oo, son anda on üçe iki bitti. Devre arası ve ikinci. Dört yarı yok burada arkadaşlar. Hop. Verdim yine. Aldım aldım. Attım. Ah be. Ve attık. İki sayıdık. İyi güzel. Şimdi şöyle alabildim mi? Hayır. Aldım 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 aldım. Attım. Giriyor arkadaşlar. Çok iyi farkla yeneceğiz bugün. Hayır. Topu alın topu. Heh, bize bize bize. Ay Allah Arabistan'a. Girmedi ya da. Al şunu. Koyarız işte böyle saplarız. Şimdi. Hayır. İşte bu işte bu işte bu. Verdi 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 verdim. At onu. Yay. İşte bu. Ah. İşte bu attık. Alamadım. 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 Aldım aldım. Attım şöyle. Oy son anda arkadaşlar. O nasıl giremedi be? Direğe değiyor. Hadi. Haydi hayır hayır hayır. Hop. Olamaz. Çalım atıyor. Hayır. İyi tamamdır. Direkte son anda verdim. Attım. Basket. İşte bu. yirmi sekize iki devam ediyoruz. Çok iyi gidiyoruz arkadaşlar. Hop. Topu alamadık. Eh. Şöyle. Hayır. üçlük yedik. sekize beş. Haydi otuz olsun bitecek. Haydi haydi haydi. Haydi haydi. Attım. Olmaz, hayır. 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 Oha. Öyle öyle Abraham o kadar da sert faul yaptı. Haydi. Ya bitti. yirmi sekize beş yendik. Güzeldi. Arada toplam yirmi üç fark vardı. Biz daha güzel sayılar attığımız için. Ve işte bu on smaç bas diyor. Biz smacımızı bastık zaten. Ödüllerimizi alacağız. Size boş ver. yedi yüz elli lira. Oy. Güzel para. Şimdi şurada o ödül var. P T altı kart güçlendirmesi Ricky. Ama zaten aa bir de şey var. O smaç bas ve bir sürü rozetimiz gümüş oldu. Dükkana girelim ve alalım o neredeymiş. Hangisiydi?
Şuydu herhalde. Bizim en kötü şey de şu anda V G değil. Pot altı. O yüzden pot altı bulmamız lazım. O neymiş? G D. Hmm, yirmi beş x diyor. Alıyorum arkadaşlar ben beş yüz liraya. Biraz pahalı ama olsun. Hadi bakalım yükseltelim. Nerede bizim şu? Heh işte. Şuradaymış. Hop ilk şeyimizi yükselttik. İkinci. Üçüncü. Bu kadar yükselttik. Neyse ama G D de lazım. G D. Ha böyle daha da güçlü oluyor. Tamam. G D'miz yok. Oyun kurucusu. Dayı. Taktiklerimiz böyle. Hadi bakalım tekrar oynayacağız. Ama ilk önce şunları açalım bari. Güzel şeyler gelsin umarım. O short geldi, güzel. Güzel güzel. Bu da açalım tekrar. Oo, Jay geldi. Yeni oyuncu. Son bir tane daha açıyoruz. Ve onda da Portal geliyor. Evet, ödüllerimizi aldık. Ve yüz elli para verdi bu bize. Hadi bakalım oyna dedik. Hmm, bakın bu daha da güzel. Bu kötü. Bu yüz yirmi, yüz yetmiş beş. Oha, yarış bedeli beş bin de. Arkadaşlar biz onu bulamayız valla. Şimdi bu sefer buraya girdik. Hadi bakalım. Şimdi haydi haydi haydi. Haydi haydi gel bakalım şunları ezin. Hadi bakalım. Go go go. Hayır olamaz, onlar aldı, onlar oldu. Oha oha oha, atamadılar. İşte bu, biz aldık. Attım onu. Oh, sonra kıl payı. Lan ne oluyor arkadaşlar bize? Atamadık. Al al al. Hayır. Yedik sayıyı ya. Biz de şimdi üçlük atacağız. Ve geldi. İşte bu. Koş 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 koş. Aldı topu, aldı topu, attı. Girmedi. Hayır. Ya ikinci taçları onları. Biz Türkiye'yi hayır. Hop aldım aldım aldım. Attım. Girdi. beş iki. Haydi arkadaşlar devam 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 devam. Koş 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 koş. Alamadım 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 alamadım. Hayır. Hayır ya, üçlük attı adam. Alamadım aldım aldım. Hop verdim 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 verdim. At onu. Aa, hayır. Nasıl atamazsaydı savcıya vereceğim, suçlu bulacağım. Alamadım alamadım. Kimi aldı aldık biz. Oha hocam. Hocam biz ne yaptık? Alırsam.
Az. Hayır. beşe yedi yeniliyoruz. Haydi verdim şuradan pasımı. At onu. Hayır. Koş koş koş. Hayır, turnike geçirdi. Hayır. Hayır. Oh, atamadı. Atamadı. Hayır, attılar ya. Puh. Haydi arkadaşlar, geri dönüşün kıvılcımını yakacağız. Oğlum bir sakin olun. At onu. Yes. İşte bu. dokuza sekiz. Haydi. Son saniyeler. Ve ilk yarı bitiyor. dokuz sekiz. Onlar önde. Haydi. İşte bu bizde bizde top. Haydi verdim. At onu. Yes. İşte bu. on bire dokuz. Biz evde yokuz. Al, alamadık. Alamadık arkadaşlar. Hayır hayır hayır. Oh no oh no. İşte bu bizde. Bizde. Haydi. Haydi Dura. John Dura içeri girdi, sağ ayak. Oha hocam. Atamadık. Hayır. üç atış hakkımız varmış. Hayır. Bunu da atamıyoruz ya. Haydi son. Yes. İşte bu. Attık. Diye alamadım. Koşun. Oğuz. Hayır arkadaşlar. Hayır. İşte bu. Solda aldık. Hadi. Haydi. Şimdi atarsam helal olsun. Sağda kıl payı kaçırdık. Hayır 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 hayır. Ah la la. on iki on bir. Arkadaşlar farka arttırmamız lazım. Girmedi. Aldım topu. Attım. Girdi işte bu. Arkadaşlar on dört on bir. Hızlanmamız lazım. Koş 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 koş. Az hayır. Hayır. Ahla. Hayır. Yedik. Ay yemedik. Hayır. Hayır. Oha. Bizim de atamadığımız sayı. Uncu taçlar onların. Bak attım. Aa. Nasıl gitti o? Hayır hayır hayır. Hop. Arkadaşlar sağda. Hayır. İşte bu sağda aldık. Haydi. Haydi. Attım. Aa. Aa. Hayır. Hayır koş. Ya yemedik haydi. Haydi sol atarımız. At onu. At. Ya senin ben. Atamadık ve bum, maç bitiyor. Son anda kazandık ve iki bin lira bizde. Şampiyon bizi. İyi. Harika girdik arkadaşlar. beş sezon bileti derecesi bitti. Oha, üç bin liramız var. Oy, bayağı yükseldi. Ödüllerimiz gitgide arttı ve yedi seviye. Seviye yedi olduk.
Muhteşem maç pek değil diyorum çünkü sürekli soruyor bunu. Ve yeni yeni ödülümüz on mücevher daha doğrusu. De bir bakalım, forvetimiz zaten tam. Taktiklerde yeni geldi şu. Yani bu da aynıya benziyor ama neyse. Neyse biz şöyle yapalım. Pot altılarına gidelim. Pot altı. Şimdi şunu acaba aşağı yedi bir tane alabiliyor muyuz? Aşağı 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 aşağı. Aşağı aşağı. Aa bakın. doksan şey daha da iyi verir. Arkadaşlar ben bastım gitti. Aldım. Şimdi kumbaranı doldurdum. Ve ödüllerimizi aldık. Bir de paketten kötü şeyler çıktı ama olsun. Aa bir tane daha varmış. O yeni yeni çıktı. Yedi o da V G. Nerede o? Omar mı çıktı? V G. Forvet işte. Aa bu da çıkmış ya la. Bu şu anlıkta öyle. Her neyse cevap bir güzel bir videomuzda solda geldik, sağda solda iki tane video var. Tıkla tıkla tıkla. Şimdi arkadaşlar şunları değiştireceğim logoyu. Al- Almanya mı? Almanya yapalım bu sefer. New School değil. Standart basket şey değil. New School mu? Hayır. Kim? Ki tabii ki de Barney's. O arkadaşlar nasıl olduk? Bir de ayakkabılar. E, bunu giysek o her neyse cevap bir güzel bir videomuzun sağda solda geldik. Çok güzel oldu. Sağda solda iki tane video var. Tıkla tıkla tıkla, sağda solda iki tane video var. Hoşçakalın ve bay bay.